Aleykümselam, ben MAKARhurtm. Bugün sizlerle beraber Pro Pass'in tüm ödüllerini baştan sona toplayacağız. Evet. Baştan sona. Sadece koltuğun yükseltmeleri hariç tüm Pro Pass açık şu anda. Şöyle göstereyim. Shorts'unu da atmış olmam lazım hatta. Sadece şu en sondaki koltuklar açık değil ama şu aşamalı star droplarından da şey gelebiliyor. DP gelebiliyor. O yüzden onlara bakmıyorum. Bir de vakit kalırsa Brawl Pass'teki tüm ödülleri de toplarız. O zaman ben Pro Pass'ten başlıyorum. Gerçekten çok heyecanlıyım. Ve ilk Colt. Rozet seti. Ben bunları kullanırım. 10.000 altın. Stu veya Mandy versin, bir şey istemiyorum. Mandy verdi, Mandy verdi. Mandy. Neyse. Bu mu? Hesap çağı atlayacak neredeyse. Ve evet. Koltuğu açtık bile zaten. Efsane bilenler geliyor. Ayıptır ya. Vallahi ayıptır. Güzel güzel yıldız gücü geldi bu arada. Yıldız gücü gelmesine üzüldüm. O yıldız gücü gelmesine sevindim, onu istiyordum ben zaten. 100 mücevher ver. Gizemli verdi. Neden sevinmediğimi şimdi anlayabilirsiniz. Anlamışsınız yani. Hop. Hemen hızlı hızlı açmak istiyorum. Alaşağı efekti. Çabuk çabuk. Seriye taktığımın farkındasınızdır. Yara bandı. Abi mükemmel geldi. Mükemmel mükemmel. Mükemmel geldi. Maisie kostüm of.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Ama benim Maisie kostümüm vardı ya. Olsun, kullanırım. Ne yani.
Evet. İlk çeyreğini açtık. Şaka yapıyorsun. Kaldı 5 tane destansı. Güzel geldi bu arada. 150 kredi, oha. Ve şimdi tekrar bir yükseltme, özel portre. Pötürcük. Tekrar bir profesör daha. Bu efsanevi daha. Ya benim patates Squeak'im vardı ya. Güzel kostüm ama benim patates Squeak'im var. Patates Squeak varken kim kullansın onu? Patates Squeak best. Tamam. Kaç elmasım oldu acaba? Penny. Tavşan Penny. Bende rakun Penny vardı. Şöyle puh. Aa, aha aha geldik. Oraya geldik. Yaşasın. Artık dünyanın en iyi oyuncu simgesi var. Bunu kullanacağım bu arada. Ben de. Bla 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 bla. Ha, böl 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 böl. Bir efsane bir hediyesi daha. Ne gelir? Karakter gelir mi? Şöyle güzelinden bir efso karakter. Ya.
You can't resist my charm.
Geldi. Aşamadım da Maisie dışında kostüm vermedi.
PvP. Tekrar bir yükseltmeye geldik. Ne geldi? Ne geldi? Savaş eden efekt. Sonra hiper şans ve renk seçenekleri geliyor zaten. Çok sıcak ya. Gizemli. Raf. Perfect. Gizemliden karakter ver. Gizemlidendi galiba. Gizemden gizemli karakter, efsaneviden efsanevi karakter. Verir misin? Verdi mi? Vermedi ama güzel kostüm verdi. Gelene kadar kış oldu. <laughs> Grip kostümü. Bir saniye. Devam.
Super rare.
Ve hiper şarj versiyonun da geliyor. Geldi. Tam da. Tam ha. Aksesuar neyi? Max. Vallahi güzel de kullanmam ya. Fake onun. Yok.
Epic.
Fake. Fake ve Leon. Açacağız gibi durup açmayacağız gibi duruyor Leon galiba.
Mythic.
Bir son efsanevi galiba. Yok. 99'da da bir tane var. Surge Kong verdi. Baba Piro. Tamam, kullanırım.
Super rare.
Güzel kostüm.
Rare. Rare.
Ve geldi. Ve son 3 tane kaldı. Son efsanevi. Sam geldi buradan da. Kaç?
Time to show the kids how it's done.
Şimdi 2 tane destansı, 2 tane gizemli, 4 tane karakter verdi şu an. Bak şimdi ben burada bir bug fark ettim. Yani burada da olacak mı bilmiyorum ama şu an kırmızı koruyucu kolt aldım ya. Devam geldim. Bakın siyahına rozeti geldi. Şimdi siyahını alacağım. Ve çıkarsa. Şimdi siyahını alıyorum. Ve beyazını verecek. Hayır, kırmızısını verecek. Bakın. Öyle bir bug var. Bir kodlama hatası. Böylelikle Pro Pass'i de fulllemiş olduk. Burada tam 11. dakikadayız. Bu da şu demek. Yani bunu da öğrenmiş olduk. Pro Pass'i en seri şekilde açarsanız hep tüm ödülleri toplaması 10 dakika sürüyor. Şu kayıtlarda ne oluyor ya? Hani bunu da öğrenmiş olduk. Şimdi Pro Pass'i yok. Pro Pass Plus'ı toplayalım.
Epic.
Gel bakayım buraya küçük küçük değil. Aa, Leon'u buradakilerle açabiliriz ha.
Rare.
Ali mi açsam yoksa? Yok, Leon iyi ya.
Rare. Rare.
Oyun efsanevi karakter hani sitede diğer efsanevi karakter vermedi ama buradan krediyle Leon'u açabiliriz.
Legendary.
Ve bir tane daha efsanevi. Ne oluyor oğlum? Tik.
Oynamıyorum ki ben bunu. 7 kupa, 11 kaç kupa bilmiyorum. Oynamıyorum. Oynamadığım iki tane karakter var. Biri bir, biri Tik. Otistika. Niye topladım ben onları? Şimdi soruyorsunuz bana niye topladın onları? Cevaplıyorum, ben de bilmiyorum. Bir an Süper Ender olunca efsanevi oldu zannettim. Öyle. Bir tane Dumadank abinin efsanevi çıkarma taktiği vardı, onu deneyeyim bir dakika. Lan 25'e mi geldik ha? Anca. Bir dakika. 25, 23, 27 bırakıyor. Üçünü aynı anda açıyor. İlki Ender olabilir ama sonrakiler garanti efsanevi geliyor. Yo. Ha. Bunu hiç düşünmemiştim.
Super rare. Rare. Super rare. Rare. Rare.
Yoruldum ya. Sıkıldım, pardon, yoruldum.
Rare. Epic. Rare. Epic.
Ha dur. Şöyle. Şunu yapayım mı? Şimdi önce şunu alayım.
I could do this if I wanted to.
Tamam. Yanlışlıkla aldım. Sonra şunu alayım.
I could do this if I wanted to.
Sonra sonuncuyu almak için de şunu almak gerekiyor.
I could do this if I wanted to.
Tamam. Şimdi kredileri yavaştan tıngır mıngır alalım. Buradakileri toplamışım. Hop. 35, 36, 37, 38. Yok ya, ya. Destansı açar mıyız? Bakıyorum. Ben buradan Bonnie'yi seçeyim. Bak ben buradan Bonnie'yi seçeyim. Burada da atalım bunu. Şu 25'ten de Grom alayım.
I go now.
Ve yeni ünvan. Ve buradan da bir sürü efsane açtık. Bu kaçıncı efsanevi bilmiyorum. Açtım. Sprout verdi. Yes.
I like trees.
Star hediyelerini sonra toplayacağım. Gerçi daha 17 saati kalmış. Ne zaman toplayacağım acaba? Ben onları toplamayayım. Sezon bitince kendi kendine toplanıyor ya bunlar. O zaman açayım. Şimdi bu toplamaların sonucunda 9000 şeyim var. 9000 altınım vardı. 41.000 oldu. Şöyle küçük bir bak. 31 yok. 32.000 elmas bu ikisi. Toplam 800 taş verdi. Ben dükkanı niye girdim şimdi bilmiyorum. Karakterlere bakacaktım ha. Düşük kupa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, toplamda 7 tane karakter oldu. 3'ü gizemli. 3'ü destansı, 1'i efsanevi olmak şeklinde. Yalnız ben şunu almak istiyorum.
Time to rally the troops!
Tamam. Ha, yok ya, boşver. Oyun kurucu Primo. Şunu bakayım neymiş. 90 savaşçı aç, efsanevi veriyor. Ben şu Colt'a bakmak istiyorum ha, şu Colt.
That's gotta hurt.
Rozet var.
Here I come.
Şunu şu yaptı, çok havalı duruyor.
Ow! I want my mommy!
Check out my guns!
Şu çok havalı duruyor ya. Şu üçü.
Check out my guns!
Tamam. Şu ekranda dursun hatta. Kalan elmaslarımdan, yani altınlarımdan ben şu hiper şarjı almak istiyorum. Aldık. Hatta şunu da al.
Slytherin Stew is here for you.
Bunu da al hatta, evet bunu da al.
Safety last.
Tamam. Bunu da aldık.
X.
Şimdi şunun da rozetlerine bir bakalım.
<laughs> I am hysterically brilliant. You passed the math test. I'll show you crazy. If only keep the burn marks as a souvenir.
Tamam. Bunlardan kalkan ve hasar. Bunlar vazgeçilmez. Kaşla göz arası Stu'yu da fullledik ha. Tamam. Bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı. Aa, en önemli şeyi unutuyordum. Dur, en önemli şeyi unutuyordum. Heh. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.